Nane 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 nan na nane.
Nane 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 nane
Na na nane. Ben Ajdar, o Ajda Pekkan. Bir Ajda Pekkan var, bir Ajdar var.
Oo.
Hiperstar olan sizler misiniz, ben miyim? Ajdar. Geleceği yaratmamı istiyorsanız lütfen izin verin bana. Beni buraya getiren halktır. Toplumun da bazı zayıf yanlarını güçlendirmem lazım. Ajdar'ı kıskanmayın.
Çünkü açık muz demiyor.
Kocan nerede? Bundan sonra dediğim olmazsa olmaz. Ajdar bir hiperstar. Nefret ediyorum sizlerden. Dünyada, dünyada, YouTube'da bir numarayım. Dünyada diyorum, Türkiye'de değil, size ihtiyacım yok.
Senin gibi Recep Bülbülses diye bir arkadaşımız var.
O bülbül sestir, bu Ajdar hiperstardır. Arada dağlar kadar fark var.
Beyefendi, ben sahne yapınca iki iki buçuk saat sahne yapıyorum. Sen yapınca ne kadar yapıyorsun? Ben madem ki takta kurusu, sen de bitsin. O zaman bari olasın hiç. E senin de patatesin var, soğanın var. Benim sesim var, sesim. <laughs> Sen de kertenkele bit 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 olasın inşallah. Zavallı mağlup, mağlupların mağlupu zavallı, zavallı.
Senin, senin gibi bir mal gelmedi önüme. Makine mühendisi olabilirsin. Eşek eşektir yani.
Ya siz ne aptalsınız, ne gerizekalısınız.
Siz kimsiniz, ben size saygısızlık yapayım. Şarlatanlara inanmayın.
Diğer
Eşeksin diyor, eşek.
Ama ne okumuş eşekler var biliyor musun?
beş yüz kişi Ajdar'ın eşek olduğundan bahsediyor.
Sen bir şaklabansın soytarı. Sen bir şaklabansın. Kaşınırsa döveceksin dedim.
Kadın kaşınmak istiyor. Kadın nasıl kaşınmak istiyor biliyor musun?
Dünyayı iyileştirmek elçi olarak tekrar geriye gönderildim.
Kaç santim ki e, boyun senin, sen erkekliğin kitabını yazacaksın.
Dünyadaki birçok savaşı engelledim.
Şuradan dedim sıpayı, özür dilerim. Şuradan dedim sopayı eksik etmeyecek. Kaşınıyorsa döveceksin abi, bu kadar yani.
Bu seks konusuna girelim, çok önemli.
Babamın babası, onun babasının büyük babası. Büyük babasının daha sonrası, orası burası farklı. Kimi haklı, kimi haksız. Evlenirsen böyle bir çocuğun olsa. Ben hesabı çoktan verdim. Bana hesap sorulur mu? Bu muhabbetin ağzına sıçtım.
Aldığın övgüleri şımarıklığı vardı üstüne.
Ee, basenleriniz arsa kadar maşallah.
Mır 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 mır. Şimdi.
Siz benim yeteneklerimi biliyor musunuz?
Güvercin boku ne akar ne kokar. Yani çünkü her şeyin bir adı var. Serseri sen kaşınıyor musun? Haktır fırtlak evine.
Hadi hamsiyi böyle tuttum, öbürünü nasıl tutacağım? Bu senin elbisen. Doğrudur. Ama aslanım donumu da görsen benim donum diyeceksin.
Hayır, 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 hayır.
Bundan yirmi tane yesen anlamazsın. Onun için bir tane yiyeceksin. Kız o uzunu mu benim kısası mı? Kerem'in böyle uzun bir şey vermesi güzel.
Düştüğün zaman kimse kapını çalmaz.
Birçoğu danışıklı dövüşüklü programlardı.
Bu ekmek parası için kadın kılığına giriyor.
Ben demek, o bir sezon reyting garanti demek.
Tabii ki bu bana bir para getirdi. Bu para beni ölünceye kadar da götürür.
Bir reyting yok. Kes. Şeref.
Elinde makası biçemez, ah biçemez.